Kısa bir nottan bahsetmek istiyorum. Şöyle kendimi şuraya alayım. Ee, bir bölüme yerleştim ancak liseden mezun olamadığım için üniversiteye kayıt olamadım. O B P'm kırılır mı? Evet, kazandığı halde O B P'si kırılamayan bir öğrenci bulduk. Hayır, puanı kırılmaz. Deminki videoda bahsetmiştim. Ee, puanın yerleştiğin anda puanın kırılıyor aslında bir sene boyunca. Fakat burada şöyle bir durum var. Bu arkadaş lisede mezun olamadığı için aslında yerleşmiş olmuyor. Ö S Y M kılavuzunun açıklamasına göre lise son sınıf öğrencisi e, durumunda eğitim bilgisi mevcut olup bir önceki sene Y K S'de bir yere yerleştirildiği halde belirtilen tarihlere kadar mezun olamadığı için yerleştirip formu kayıt yaptıramayan öğrencilerden ya adaylardan bir sonraki sene Y K S başvuranın O B P'nin çarpılacağı katsayılar yarı yarıya düşürülmeyecektir. Sadece böyle bir istisna var. Diğer tüm durumlarda puanınız O B P'si yarısı gider.